Selam arkadaşlar, ben Şengül. Kanalıma hoş geldiniz. Sevgili terazi burçları, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için Haziran ayı içerisinde istekleriniz gerçekleşecek mi? Bununla alakalı tarot açılımı yapacağım. Tabii bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, kurşun dökülür, kurşun falına bakılır. Hangisini arzu ederseniz buyurun gelin efendim. Kafanızdaki sorulardan kurtulursunuz. Merak ettiklerinizi öğrenirsiniz efendim. Özellikle tarottan tek soru seksen T L sevgili arkadaşlarım. En uygun ben bakıyorum. Bu fırsat kaçmaz. Bana hemen WhatsApp'tan yazın sevgili efendim terazi burçları. Tarot'tan tek soru seksen T L. Kafasında tek sorusu olanlar buyurun gelin efendim. Bana hemen yazın. Videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz efendim. Tarot'tan tek soru seksen T L. Kafanızı kurcalayan deli sorudan kurtulun efendim. Şöyle genel olarak bakıldığında evet, sizin de tabii ki sizin de yüzde yirminiz sevgili teraziler, yüzde yirminizi Haziran ayı içerisinde şanslı görüyorum efendim. Yüzde yirminiz küsseniz barışacaksınız partnerinizle, yalnızsanız efendim hayatınıza partner dahil olabilir. Bekarsanız evlilik kararı alabilirsiniz, maceralara atılacaksınız, sevdiğinizi hissedeceksiniz, sevildiğinizi hissedeceksiniz efendim. Kara kedilere de dikkat, e, yalancılara dikkat efendim, aranıza girmesinler. İş başvuruları yaptıysanız gel başla çalış diyebilirler yüzde yirminize. Projeleriniz varsa onları efendim hayata sunabilirsiniz. Büyümeye doğru gideceksiniz. Yardım elleri uzanacak sevgili efendim terazi burçlarının yüzde yirmisine, biraz azınlık ama yüzde yirminize yardım elleri uzanacak. Ev alabilirsiniz, araba alabilirsiniz, arsa alabilirsiniz efendim, iş kurabilirsiniz. İş başvuruları yaptıysanız eğer gel başla çalış diyebilirler. Sizi emekliliğe taşıyacak iş sahibi olduğunuza tanık olabilirsiniz efendim. Böyle güzellikler yüzde yirminizi bekliyor. Bayağı da iyi gidecek. Yüzde yirminiz için bir şeyler güzel gidecek. Yüzde efendim sekseninize gelince bir şeyleri olduğu gibi kabule geçecek olanlar var. Geçmiş hataları değerlendirecek olanlar var Haziran ayı içerisinde. Ben nerede hata yapıyorum? Neden isteğime kavuşamıyorum diye yıkımlar yapacak olanlar var sevgili terazilerden.
Bir şeylerden memnun olmayabilirler. Değiştirmek isteyebilirsiniz. Bekleme halinde olanlar var. Beklemeye alacaksınız. Muradınızı beklemeye alacaksınız. Sabırı alacaksınız. Delilik yapacak olanlar var içinizde efendim. Aniden karar verebilirler. İsteğime kavuşmak için efendim aniden karar veriyorum diyebilirler. Evet ben bunu yapacağım diyebilirler. Bazıları da arkalarını dönmüş çekip gider bir vaziyetteler sevgili terazilerin. Efendim hayal kırıklığı içerisindeler. Aradığımı bulamadım diyorlar sevgili terazilerde efendim. Şöyle genel olarak bakıldığında Haziran ayı içerisinde yüzde yirminiz şanslı, yüzde sekseniniz biraz sabırla beklemesi lazım efendim. Sabırla bir şeyleri elde edecekler. Biraz sabırla beklemeniz gerekiyor sevgili terazi burçları. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Özellikle tarottan tek soru seksen T L sevgili arkadaşlarım. Bu fırsat kaçmaz. Bana hemen WhatsApp'tan yazın. Kafanızı kurcalayan deli sorudan kurtulun. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.